Arkadaşlar bu videomuzun çekilişi de ekranda görmüş olduğunuz yüz T L değerindeki bu skin. Çekilişe katılmak için videoyu beğenip kanala abone olup aşağıdaki yorum kısmına güzel bir yorum atmanız. O zaman hadi videoya geçelim.
Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben Aslan, yeni bir casehug videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün bin altı yüz dolarlık güzel bir bakiyem var ve sizlerle güzel bir şekilde katlamaya çalışacağım. Ama onun öncesinde sizler de siteye bakiye yüklemek istiyorsanız eğer sağ üstteki depozit bölümüne geliyorsunuz. Buradaki promosyon kodu bölümüne Aslan yazdıktan sonra hep diye tıklarsanız eğer yüzde on bonus kazanıyorsunuz. Yani bu ne demek oluyor? Siteye yüz dolar yüklerseniz eğer bakiyeniz yüz on dolar olarak siteye yansıyor. Daha fazla kasa açıp daha fazla katlama ihtimaline sahip oluyorsunuz. Ayrıca yüklediğiniz bakiye kadar da siteden free case kazanıyorsunuz. O yüzden sizler de siteye bakiye yüklerken Aslan kodumu kullanmayı unutmayın. Onun dışında arkadaşlar şu anda casehug'ta beş yüz dolarlık Ursus Knife Doppler bıçak çekilişim var. Sizler de Aslan kodumla beş dolar yatırarak bu çekilişe katılabilirsiniz. Çekilişin linki açıklamada var. Sizler de çekilişe katılmayı unutmayın. Şimdi geldik arkadaşlar siteye, ufaktan aşağı doğru inmek istiyorum. Çünkü yeni premium kasalar geldi. Bunun ben iki yüz dolarlık olanını çok sevdim. İkili açarak başlayacağım buradan. İkili açarak başlıyorum hatta direkt. İlk kasadan kötü geldi. Bu sağdaki kötü. Hatta ikisi de kötü. yüz yirmi dört dolar. Yani teklinin yarısını bile alamadık beyler. Kötü başladık. Umarım bu kadar kötü devam etmez. Buradan bir daha açtım. yetmiş yedi yüz yirmi iki. Yani yine kötü geldi bu arada. Bir daha açıyorum. Buradan güzel bir şey gelsin. Çok güzel. Kelebek çıkarttım. iki bin dokuz yüz yirmi üç dolarlık kelebek çıkarttım yeni kasadan. Abi bu ne? iki yüz dolarlık kasadan gelen kelebeğe bakın. Artı bir de yanında Flip Knife Doppler verdi. Abi bin dolarla başlamıştık. Çok güzel bir bıçakla başladık direkt. Bir daha açmak istiyorum bu kasadan. Bir daha açacağım. Bir daha açacağım. Çok güzel kasa. Çok güzel kasa. Ne geldi buradan? Kötü geldi. Tek kasa parası geldi ama güzel katladık. Son bir kere daha açmak istiyorum. Hadi be, buradan da güzel bir bıçak be. Buradan da gelmedi. Tamam abi, bu kasayı bırakıyorum. Case Battle'a geliyorum direkt. Case Battle yapacağım. Create the Battle diyorum. Buradan Shadow Diggers kasasından açarak başlamak istiyorum. Shadow Diggers kasasını yazdım. on tane koyuyorum. beş yüz yetmiş beş dolar veriyorum bunu. bir ve bir de açacağım. Karşıma da direkt rastgele bir bot göndererek kasa savaşını başlatıyorum. Karşıya bot Zip gitti. Bakalım Zip kardeşimiz bizi yenecek mi? Umarım yenilir. İlk kasayı açarak başlıyoruz. İlk kasadan kimseye bir Shadow Diggers gelmedi. Aynı M dörtleri çıkarttık. Okey. İkinci kasaya geldik. İkinci kasadan bir tane Shadow Diggers çektim. Çok iyi. Ama ucuz geldi. Herhangi bir Shadow Diggers da bizi geçebilir. O açıdan kötü oldu. Üçüncü kasadan kimseye güzel bir Shadow Diggers gelmiyor. Dördüncü kasadayız. Bir tane daha Shadow Diggers alıyorum. Güzel güzel. Ama yine hala en pahalı Shadow Diggers'ı çıkartırsa bizi geçebiliyor. O yüzden hala tedirginim. Buradan da bir şey gelmedi. Altıncı kasadayız. Altıncı kasadan yine kimseye güzel bir Shadow Diggers gelmedi. Yedinci kasa. Hadi buradan bir Shadow Diggers daha alalım ama pahalı alalım. Güzel bir tane aldık ama ucuz aldık. Kötü oldu o bir tık. Aramızdaki fark yani yüz iki yüz dolar arası. O yüzden bir tık tedirginim. Her an bizi geçebilir arkadaş. Umarım geçmezsin be Zip'im. Son iki kasaya geldik. Tamam. Buradan da bir Shadow Diggers çıkarttık. Şu an her türlü winledik kasa savaşını. Son kasadayız. Buradan da Shadow Diggers gelmiyor kimseye. Totalde ne kadar geliyor? yedi yüz doksan sekiz dolar. Yani sekiz yüz diyelim düz hesap. beş yüz yetmiş beş verip sekiz yüz aldık yani. Hiç yoktan iyidir bu arada. Güzel gelmedi ama olsun.
Ana sayfaya geliyorum. Benim bir tane bulduğum yeni kasa vardı arkadaşlar. Biliyorsunuz yayında. Pompatim diye bir kasaydı. Bu kasadan Deagle Blaze vesaire çıkartmıştık. Gelip tekrardan açarak başlamak istiyorum bu kasaya. Evet, ilk kasamızı açtık Pompatim'den. Wildfire geldi. Ufak bir kurtarır bizi ama zarar. yüz yirmi altı dolar. yüz yetmiş yedi dolar vermiştik tanesine. Zarar ettik ufak bir. İkinci kasayı açtık. Buradan fena zarar. elli altı dolar tek kasa parası geldi neredeyse. Kötü oldu o. Bir tane daha açıyoruz. Buradan Wildfire geldi yine bir tane ama ucuz geldi yine. Kötü, sattım. Bir daha açıyorum. Buradan bir Deagle Blaze çıkartırsak bugün çok güzel olur. A P Redline vesaire güzel de yine zarar bu. Sattım, bir daha açıyorum. Bu arada bayağı bir zarara doğru gidiyoruz ufaktan. Umarım böyle devam etmeyiz. Buradan ne gelir? yüz dokuz dolar geldi. Sattım. Bir daha açıyorum. Yani şu an zarardayız arkadaşlar. Bu kasa bize şu an peylemiyor ama peyler diye düşünüyorum yakında. Ne geldi? yüz yirmi üç dolar. Bu arada yine zarardayız. A K kırk yedi Bloodspot gelmesine rağmen zararımız geçmedi. Hala zarardayız. Buradan da bıçağımı alıyorum. Çok güzel. üç yüz otuz altı dolarlık bıçağı da buradan alıyorum. Devam etmeye gerek var mı? Total olarak baktığımızda zarardayız ama devam etmek istemiyorum. Bıçağımızı aldık. Kafidir buradan. Kaçalım abi. otuz beş dolarlık kasadan da bıçağımızı aldık. Şimdi geliyorum ana sayfaya. Kasalara bakmak istiyorum. Counter Snat kasası çok açılıyormuş. Öyle gösteriyor. Açsak mı diye düşünüyorum biz de ama. Yani casehug kasası da güzel gözüküyor gözüme bir. Bilemedim. O zaman gelelim bir kasa savaşı yapalım arkadaşlar. Hatta şu kayıp bonusumu da alayım biriktirdiğim. Bakın yüz elli dolarlık bıçak geliyor arkadaşlar kayıp bonusu olarak. Bunu alıp direkt envanterinize çekebilirsiniz. İsterseniz de satıp kasa açabilirsiniz. Ben çekmeniz taraftarıyım. Sonuç olarak kaybettiğiniz paralardan oluşan bir şey bu. Gelin bunu çekin abi. Bunu sakın siz satmayın. Ben satacağım çünkü güzel bir kasa savaşı yapmak istiyorum. Create the Battle dedim. Geliyorum buraya. Shadow Daggers'tan koyalım üç tane. Sonra geleceğim. Tiger Knife'dan koyacağım. Bugün Tiger Knife'dan güzel katlarız diye hissediyorum. dört tane Tiger Knife koyuyorum. Sonra da bir tane Flip Knife koyacağım. Flip Knife'ı da koysam yedi yüz seksen iki dolar. Yani yetmiyormuş. Şunları bir tık düşürsek altı yüz seksen beş, yani tam yetmiyor. Nasıl yapsak bunu? O zaman Shadow Daggers'ı da ikiye düşüreceğiz. Yapacak bir şeyimiz yok. Geliyorum, bunu dört kişi de başlatıyorum ya. Artık risk alabiliriz. Güzel katladık bu video çünkü. Bula koydum. Alfa koyuyorum. Sonuna da kimi koysam? Zip'i de koydum ya. Zip de az önceki kasa savaşında güzel şeyler çıkartamadı. Bu sefer de çıkartamaz umarım. Evet, kasa savaşı başladı. İlk kasadan bıçağı çektik. Güzel oldu. İkinci kasaya geçiyoruz. Hadi ikinci kasadan da bir pahalı Shadow Daggers. Buradan da aynı Shadow Daggers geldi. Olsun. Güzel, okey. Üçüncü kasa Tiger Knife'ın ilk kasasına geçtik. Buradan en sağ bir tane pahalı A K gitti. Hoş değil. Korkutucu. Aradaki farkı kapattı adam. Buradan biz pahalı bir tane M dört A bir S çıkarttık. Güzel. Ama buradan bir bıçak çıkartmamız lazım. Hani buradan bıçak gelmezse hoş değil derken en sağa bıçak gitti ve öne geçti. Flip Knife kasası, son kasa, son kurşun. Abi Alfa ne çekti be. Alfa var ya, fena çekti beyler. Şu bıçağı biz çekseydik çok güzel olurdu ama yapacak bir şeyimiz yok. elli üç dolarımız kaldı. Gelelim onunla da Prince Stream kasası deneyelim. Zaten az bir bakiye. Gelip bir tane açabiliyoruz herhalde. Hatta şu kayıp bonusumu da alıp satayım. beş tane açamıyorum. üç tane açabiliyorum ama. üç taneyi açıyorum böylelikle. Hadi buradan da bir M dört A bir S gelsin. Gelmedi. Arada deniyoruz arkadaşlar bu kasayı da. Yapacak bir şeyimiz yok. Envanterime geliyorum. Bu M dokuz Bayonet bende zaten vardı. Bir tane kelebek Doppler çıkardık. Bir tane de bu Slaughter çıkarttık. Güzel bir video oldu. Şimdi bir önceki videomuzun çekilişiyle devam edelim.
Şimdi bir önceki videomuzun çekilişini açıklamak için siteye girdim arkadaşlar. Kazanan arkadaşımızı seçiyorum ve H K N A R K K K oldu. Casehug videoları çok güzel olmuş abi, eline sağlık demiş. Teşekkürler. Sizler de çekilişlere katılmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşçakalın.
Sokaklar, caddeler, kurşunlar, maddeler. Sabır sonunda bunlar inan bana en üst raddeler. Çıkmayacaktım karşına, daha hayırlı saate gel. Kariyerini deler geçer kurşun gibi kahpeler. Daha mı güçlüler, kucağıma düştüler. Bildim bıçağımı abiler tırsa dönüştüler. Bu sefer fırsat elinde, gölgemle yarışmıştım ben. Karıştıysa gözyaşın kanına çocukken eminim kendimden. Sakın ki...